Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerin karşısına farklı bir konseptle geldim. Yine kartla ilgili ama farklı bir kart. Şimdi kutu açılımını yapacağım, bakalım ne çıkacak onu da çok merak ediyorum. Evet, bir zarf çıktı. Evet. Yani normalde kanal kategorisi finansla ilgiliydi. Siz beni hep kartçı sanıyorsunuz ama. Aslında kanal kategorisi biraz daha finansla ilgili. Çünkü para kazanma finansa giriyor. Yani konu olarak. Ya da bankacılık uygulamaları. Şöyle bir açalım. Evet. O içinden birden fazla şey çıktı. Ben ne almıştım abi? Heh, evet hatırladım. Bu ne? Oo, eyvallah kardeşim. Hediye mi yolladın bilmiyorum, bu ne? Vallahi sanırım sticker yazıyor. <laughs> Şimdi kart aldım. Muhteşem dedektifler. Ya sepette bakarken gördüm, bir alayım dedim. Hani bir değişiklik olsun. Hep normal kart alıyoruz. Yani ödeme kartı alıyoruz. Bir kere de normal kart alalım diye. İskambil kartı bu arada var bende. Ama <laughs> kullanıyor muyum? Yok. Öylesine evde duruyor koleksiyon için. Ya gerçi kardeşim kullanıyor. Evet bakalım inşallah böyle nadir bir şey çıkartacağım ne? Sanırım bu ne? Tek kişilik dev orkestra. Neyse. Evet, ne çıktı? Şakir'in işleri, Şakir'in kopyaları. Tamam, iyi bir şeydir herhalde. Şakir'in bitmeyen görevleri. Bu parlamıyor abi, bu parlıyor. Evet, bu parlıyor. Bu parlamıyor. Bu normal sanırım. <laughs> Uyuz sahnesi çıktı. Ne bileyim, görünce güleyim dedim. Evet, tencere ışından... Ne tencere ışınlanma kabini. Bu ne abi ya? Neyse geç. Böyle parlak kart yok mu başka? Düştü bu. Şöyle geri alayım. Temizlikçi, süper kahraman, kepçe adam. Bu ne abi ya? <laughs> Kepçe adam istifa ediyor. Sanırım hikayeli. Çünkü iki tane kepçe adam çıktı. Şimdi e, stickerlar sanırım futbolla ilgili. Pek ilgi alakam yoktur ama. Oo, parlıyor. Hepsi mi parlıyor acaba? Şöyle zarar vermeden yırtmaya çalışıyorum. Evet. X, ay, abi bunu nasıl okundu bilmiyorum. Hernandez yazıyor. Parlıyor. Hmm. Ben bu adamları tanımıyorum arkadaşlar. Şöyle Ring Mahrez yazıyor. Ramos yazıyor. Soyadlarını okuyorum. Bu Ronaldo. Yok <laughs> tövbe estağfurullah, şimdi linç yiyeceğim. Federico Vali. Neyse arkadaşlar. Ya karttı. Madem o kadar kart şey yaptık. Şöyle bir eh, parlayan bir arkadaş çıktı.
beş yüz on bir yazıyor arkasında. İyi, güzel, hoş. Ee, bazıları parlamıyor. Şu Kral Şakir'den de şu parladı. Bilmiyorum bunlar değerli mi? Ya gerçi değerli olsa ne olur? Sanki Pokemon kartları. Şu mu parlıyordu? Evet, şu parlıyor, şu parlıyor mu? Yok, şu parlamıyor. Bu parlıyor. Bu değerli bir şey mi acaba? Merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, nereden aldım? İnternetten aldım. Yani nereden alacağım? Yani böyle kart işte. İyi günler.